Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Arman Ulusoy. Bugün sizlerle genel bir bilgilendirme videosu çekeceğim. En sonki genel bilgilendirme videosu Polonya serüveni bitti miydi? Şimdi ise çok güzel bir maceraya başlıyoruz ama bunu demeden önce like ve abone olmayı unutmayın. Hemen şuradan animasyon çıkar şu bölmede. Ve şunu diyeceğim. Hedefimiz de 1000 abone arkadaşlar. Abone olursanız çok teşekkür ederim sizlere. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Konumuz beni yakından tanıyanlar bilir. Benim ablam Kanada'da. Kanada'da olduğu için ben de ablamın yanına gidiyorum. Bugün 10 Temmuz Çarşamba. Ben bunları niye videoya çekiyorum aslında? Bunlar benim için bir anı. Ben YouTube'a zaten para kazanmak için çok da başlamadım. Ben yeni insanlarla tanışmak için başlamıştım. Bu da güzel bir anı oluyor. 10 Temmuz Çarşamba günü saat şu an 12 civarı. Akşam çıkacağız. Akşam benim gece 10'da İstanbul'a uçuşum var. Saat 7 gibi 7 saat falan bekleyeceğim havalimanında. Sonra sabah 7'de var. Sonra 6 saatte Londra'da bekleyip ondan sonra öğlen 3'te var. Sonra Toronto'ya da akşam 8-8.30 gibi varıyorum. Yani bayağı uzun bir maraton olacak. Hatta bunun da vlogu gelecek arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Stresliyim. Heyecan ve stres var. Şöyle. Siz ne tür videolar istersiniz? Bunları bana yazın. Ben imkan olduğu sürece çekeceğim. Gerçekten insanlarla diyaloğa bile gireceğim. Çok iyi bir İngilizcem yok ama çok kötü bir İngilizcem de yok. Ortada bir şeyim. Yani insanlarla konuşabilme kadar İngilizcem olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Siz yorumlara benim ricam ne tür videolar istiyorsunuz? Ben zaten çekeceğim yine. Ama sizin isteğiniz daha önemli. Siz ne istiyorsunuz? Ben de ona göre hareket ederim. Arkadaşlar yani bugünden itibaren Kanada yolculuğumuz başlıyor. Hatta bunun vlogu gelecek zaten. Hiç merak etmeyin. O zaman ne diyelim? Ne zaman atarım ben bu videoyu? O zaman yok, bugünden itibaren bu videoyu atarım. Vlog videosu da en geç cumartesi olur ya da cuma atarım. Zaten çok editlemiyorum. Telefon, bilgisayar götürmeyeceğim. Telefondan her şeyi halledeceğim. Hatta yayınlarımız da olacak Twitch'te. Twitch'ten de takip edin bizi. Telefondan yayın açacağım. Yemek yayını yaparız. Başka dışarı çıktığımızda dışarı yayını yaparız. Bayağı gezilecek yerler de var. Sizlerle birlikte keşfederiz. Arkadaşlar daha fazla değerli vaktinizi de çalmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.